Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Enes ile Hard'ın e, altıncı bölümündeyiz. En son e, End'e gitmiştik. Değil mi Enes'cim?
Aynen dostlar.
End'e mi gitmiştik?
Aha.
Ben hatırlamıyorum.
Allah Allah, neden hatırlamıyorsun acaba?
Aa, ben End'e gelmişim. Ne kadar güzel bir yermiş burası. Neyse arkadaşlar, en son ejderhayı öldü. Oo, çok güzel. Neyse arkadaşlar, oyunu unutmuşum, kusura bakmayın. Enes var yanımda her zamanki gibi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enes artık hile yapmamaya başladı. Ee, o yüzden Enes'i bu konudan te- Oğlum bu şeyler nasıl patladı? Enes hile mi yaptın yoksa?
Yo, ben de geçen gün bölüm
Lan Enderman bana saldırı git. Saldıramaz. Ben kaşarım. Kaşar değilim pardon. Lan git! Ulan Enderman. E sen portalı kırayım mı?
Sakın.
End City'ye gidecek miyiz Elytra almak için?
Tabii ki de.
Gerek yok Elytra'ya.
Hayır hocam. Hayır.
Oğlum ejderha beni öldürdü. Ben gelmesem mi?
Sen bilirsin.
Geleceğim ya. Geleceğim Enes.
Oğlum nasıl alacaksın?
Evet arkadaşlar, Enes.
Ha.
Enes sen oraya nasıl çıktın ya?
Yok bana.
He. Ben de geleyim mi?
Gel.
O şu şu şeyleri toplayayım, işime yarar. Enes hapishane yaparım bununla.
Patlattım.
Arkadaşlar burada biz oyunu bitirdikten sonra yerleşeceğiz değil mi Enes?
Aha.
Allah aşkına şu ejderhayı öldür ya. Benim okum var mı? Ejderhayı sıkayım dur.
Ejderha ölecek.
Bir ok yapayım az dur. Bir,
Of, ejderha içimden geçti.
bir ok yapayım. Ok nasıl yap? Lan bunu yapmayacağım dur. Ok yapacağım. Ok değil yay pardon.
Nasıl yani?
Lan kim vuruyor?
Zombi vardı yanında, ben bunu.
Lan sen mi vurdun? Git lan. <gasps> İşim bitti, seni öldürmeye geliyorum. Dur dur bak. Köyde doğardım.
<laughs> Ejderha nasıl katletti seni? <laughs>
Yatağını kırıyorum Ece.
Hayır hayır hayır. Bir dakika.
Yatağını kırayım mı? İkimizin de yatağını kıracağım. Ve End'den aşağı atacağım. Ve seni öldüreceğim. Kendimi de öldüreceğim. Enes. Evet arkadaşlar, durdurdum videoyu. Neden ben de bilmiyorum. Abi burada ne var ya? Bug'a girmiş oyun. Enes. Enes, Enes, Ola Enderman git ya. Of. Ben bu Enderman'in neyse arkadaşlar. Abi elmas kılıçla vuruyorum, Enderman ölmüyor.
Ee, neyse arkadaşlar. Şimdi ee, Ender Portal'ını
Ve portalı kıramazsın ki.
buldum. Ejderhayı lavla yakabiliriz. Bende lav var.
Lav yanmıyor ki.
Nasıl yanmıyor? Lav nasıl yanmaz?
Koskoca, koskoca ejderha nasıl yansın?
Yanar. Yanar mı Zeynep?
Ne?
Ejderha lavda yanar mı?
Yanar.
Yanar demez.
Hadi yanmaz.
Yanar. Ama bu ejderha ateş ateş püskürt. Lan bana geliyor. Bu ejderha ateş püskürtmüyor gerizekalı.
Bu ejderha ateist.
Aynen ya, ateş ejderha ya. Lan bana mı geliyor? Git hoş. Ha, Enderman bir rahat bırak beni. Hoppa hoppa vuruyorum. Hoppa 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 hoppa. Patlattın her şeyi değil mi? E, lan ejderha canı doğacak, patlatsana.
Hayır patlatmıyorum ben.
Lan bana geliyor Enderman.
Patlatıyorum. İki tane daha patlattım şu an. Bir tane daha patlatacağım.
Hadi.
Patlattım bir tane daha.
Tamam, hepsini patlat. Hepsini pat.
Bir tane daha patlattım mı? Patlattım bir tane daha.
Hepsini patlatmışsın. Lan öleyim.
Bir tane daha patlattım.
He, tamam.
Bitti. Artık ejderha can yenileyemeyecek.
Ejder gel. Aa! Ejder, ejderha beni yedi ya. Aa! Gel. Hoş. Sen nereden geldin? Neyse.
Da!
<laughs> Nasıl düştün lan orada?
Ejderha vurdu bana uçtum.
Neyse söylemeyeceğim. Eskiden biz mö videoları çekiyorduk. Lan ne oluyor lan? Değişik bir şey oldu. Lan ejderha... Oğlum ne oluyor ya? Bu ses ne? Bir ses geliyor. Duydun mu?
Ya gel de.
Elektrik süpürgesi mi çalışıyor? Bu ses ne oğlum?
Üstten çalışıyor üstten.
He tamam. Öldü lan. Tamam. Lan gelmedi. Ez, ok, mı, ok, okun varsa mızrağın varsa öldür bunu ya.
Öldüreceğim.
Ecim senin mızrağını nasıl fırlatabiliyorsun? Büyü basman lazım. Sen büyü basamazsın ki.
Buldum büyü ben. Spawner'dan büyü buldum.
O büyü sürekli çalışıyor mu yani? Nasıl bir şey o?
Evet. Attığım zaman geri geliyor sana.
Tamam bana da ver bir tane o zaman.
Mızrak bulayım yapacağım sana da.
Allah Enderman geliyor yani. Neyse ya, ben niye böyle köylü gibi konuşuyorum?
Ya bir git bir git Enderman.
Aaaa!
Gidin Allah Allah.
Gudur Allah Allah. Oğlum bana ne oldu lan? Ben iyice delirdim. Es. Ben niye böyle konuşuyorum? Ben eskiden böyle konuşmuyordum.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Ee, artık ben çok saygılı birisi oldum. Ee, beyefendi gibi konuşacağım. Ee, cümlemde hiçbir eksiklik göremezsiniz değil mi Enes'cim?
Gidin Allah Allah. Hı hı.
Artık ee, güzel konuşma dersleri alıyorum. Yani her gün üç yüz dolar değerinde. <laughs> Şaka yaptım, öyle bir şey yok değil mi?
Aynen öyle.
E sen bir Türkçe konuşma dersine üç yüz dolar verir miydin?
Hmm.
Bir seans.
Vermezdim.
Ben de vermem ya. Oyun bir an kasıyor arkadaşlar. Niye öyle oluyor ben de bilmiyorum. Ben biraz End'e gideceğim ya. End'de biraz git. Kim vurdu bana ya? Oğlum Enderman buraya kadar gelmiş la.
Nasıl geldi?
Bir şekilde gelmiş. Enderman'e Creeper mı getirse, köylü mü getirse kendi?
Olur.
End'de yaşam kuralım bence. Neyse arkadaşlar çok konuştum ya. Ejderhayı artık öldürmemiz lazım. Ama artık öldür şu ejderhayı, ne sürdü ya?
Öldürüyorum şu an.
Evet arkadaşlar ejderha inşallah beni öldürmez. Şuraya gelsin ilki. Aha geldi. Tamam. Vur vur. Vur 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 vur. Gel lan buraya. Oğlum az vurmayın. Ruh hastaları.
Kim yaptı sana ezilme cezası?
Ben game mode'a geçiyorum.
Hayır hayır.
Game mode'dan Netherite kılıç alıp öldüreceğim End'i.
E, elmas kılıçla nether kılıcın pek bir farkı yok ki.
Eskiden Netherite kılıç yoktu, elmas kılıç vardı. Değil mi? Neyse arkadaşlar çok konuştum, kusura bakmayın.
Ve ok yaptım şu an. Şu an artık öldüreceğim onu.
Bana ne? Ay. Oha.
Oha nereye çıktı? Aha geliyor, dur aşağı indi. Dur öleceğim bu arada.
Ne yapayım? Oğlum ben niye böyle şeyler diyorum? Eskiden böyle şeyler demiyordum.
Gelme.
Oğlum vurmayın.
Ya abicim hasar verdiğim an bana koşuyor.
He hadi gel atlayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz heyecan yaptım. Heyecan yapmayacağım bir dahakine. Değil mi Enes?
Hı hı. Enderman geldi.
Bilmiyorum abi.
Lan yarım kalbim var. Ne oldu?
Neyi şöyle. Ben orada bir yaparım böyle saçmalıklar. Arkadaşlar neyse çok boş yaptık. Hadi Enes öldür artık.
Enderman kovalıyor beni. Aa, ıh! Yeter ya.
Aynen bence de çok yeter, az dur.
İskelet salsana beni.
Lan o bende. Oo. Enes nerede ya? Enes öldür artık.
Öldüremiyorum.
Game modu geç, ne yapalım?
Hayır geçmem. Hilesiz. Hilesiz bir Minecraft.
dokuz dakika oldu, ben bunu bekleyemem. Sabahtan akşama kadar.
Oo. Hmm, tamam. Evet.
Daha vurdum ona. Ölüyorum.
Ana gitti la. Olsun. Ne yap? Evet, durdurayım o zaman ya. Böyle çok sıkıcı.
Vurdum.
Evet arkadaşlar şu an e, ejderhayı gebertmek üzereyiz. Ulan. La su. La. La Supra motoru gibi bu ne la? Hoppa.
Aha uzak buldum yerde beleşler.
Daha o benim, ver. Allah. Bana bak, öldürürüm seni ha. Yemek mi yiyorsun? Çok mu acıktın? Enes bir durur musun? Enes niye vuruyorsun bana? Lan?
Beni dersin büyü attı sana.
Az dur, işimiz var. Hemen şu mızrağı.
Turcan çok acı.
Mızrağı alacağım az dur, Allah. Öldür işte, ne yapalım? Ben de vuruyorum.
Ne?
Ah. Tamam sakin ol, öldüreceğiz. X P'ler benim.
İkimizin de. İkimiz aynı anda toplayacağız.
Ama sen niye daha fazla toplarsan yarı yarıya.
Öldür!
Yes de bu! X P'ler benim.
Geliyorum.
Tamam ben yarısını topluyorum o zaman kardeş. Tamam yarısını. Hemen yarısını toplayayım. Oo. Tamam bana bu kadar yeter. Yarısını sen topla. Tamam diğerlerini sen topla. Bu kadar yeter bana.
Kaç level olduk?
otuz yedi tane oldu ya. Yeter bence. Sen kaç tane topladın?
Ben de şu an yirmi bir var, ben daha gitmedim oraya.
Bak sen otuz yedi olunca bırak, tamam mı?
Hı hı.
otuz yedi olunca bırakıyorsun. Adaletsiz ol, adaletsizlik olmasın. Yumurta benim. Şşş.
Yumurtayı almasını biliyor musun?
Biliyorum çok basit.
Sağ aferin.
Neyse arkadaşlar. Ee, tamam.
Sen kaç levelden otuz yediye çıktın?
Sen niye otuz dokuz oldun?
Ben sen kaç levelden otuz yediye çıktın?
Lan az dur. Şunlar benim ha. Oh. Oh. Ya sen e, kırk yedi oldum kardeşim.
Kaç level oldun? Ama ben niye kırkım?
Bilmem. Neyse arkadaşlar e, şimdi yumurta.
Şöyle.
Lan yumurta nerede?
Bilmem.
Aha burada. Aha yumurta. Yumurtam benim. Çekil lan, yumurta benim. Evet arkadaşlar yumurtacığımı aldım. Abi ben niye böyle konuşuyorum? Ne oldu bana bu videoda ya? Ben böyle birisi değildim. Neyse Allah razı olsun abi, meşalli benim. Ya ne yapıyorsun ya? Hiç hoş bir şey değil.
Dur dur dur.
Bak meşalli. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi sen...
Hadi yakalayamazsın ki beni.
Lan oğlum.
Seninki geri geliyor.
Bak. Lan.
<laughs> Yarım kalbim var bak bilgisayarıma.
Aa! Bak yumurtayı alacağım az rahat bırak ya.
Alamazsın, ben izin vermiyorum. <gasps> Enderman'in yüzüne baktım. <laughs>
Geber. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, fazla fazla aldırış etmiyorum. Lan vurma vurma az dur. Meşale yapacağım, meşalem yok. Tamam. Ha, on altı tane yeter.
Tamam.
Yumurtayı almadın değil mi? Tamam.
Ben şöyle
Enerjim vurma. Bak yarım kalbim var. Çiğ balık yiyorum. Ne kadar fakirim.
Sakın bana vurma.
Ya vurma tamam gidiyorum. Görüyorum şu an. Ya, lan git gel.
Vurursan bana, sana vururum.
Tamam vurmayacağım. Niye sen benden önce görsün? Yavaş mı yapıyoruz kardeşim? Lan yavaş yapmıyoruz az dur.
Bakacağım, yumurta nerede?
Bas tıklamasaydın yumurtayı ne yapalım? Kardeş burada yumurta nerede?
Yumurtayı kaybettik. <laughs>
Aldın yumurta. Yumurtayı bana ver.
Almadım ki, bende yumurta yok.
Yumurtayı bana ver dedim.
Yok ki bende yumurta.
Envanterini göster.
Lan!
Envanterini göster.
Bir dakika şunu, şunu öldüreyim.
Şşş, envanterini göster.
Yok şunu öyle öyle. Al bak.
Envanterini göstermezsen alacağım. Gerçekten yumurta yok lan. Ya hani yumurta nerede oğlum?
Ya.
Hadi ya. Aldıysan ver.
Vallahi almadım. Kur'an çarpsın.
Bakayım tek envanterine. Cidden eski yumurta yok. Oğlum yumurta nerede? Vallahi yumurta yok. Enes nerede?
Bakacağız dur.
Tıklamasaydın yumurtaya. Tıklama dedim sana. Hepsini.
Aa burada gel.
Tamam az dur. Et, etimi aldım.
Tıklıyorum bir daha yumurtaya.
Tamam tamam geldim tamam. Dur dur dur. Ya niye beni şey alıyorsun? Az dur operatör yaptım dur. Geliyorum şimdi. Sakın tık alma yumurtayı. Lan aa, ışığındaki kimi Turay nereye Enes'e. Geldim dostum. Evet nerede? Nerede?
Şu altta da iki tane elime var alttan.
Gel. Ya o atıyorum seni.
<laughs> Aa ben neden atıyorsun ki?
Doğrudan senin suçun yok. En
Ne oluyor ben?
Abi yumurtayı bir şekilde almamız lazım. Nasıl alacağız yumurtayı? He?
Bu arada beni çab bana çabuk ışınlan yoksa öleceğim.
Abi yumurtayı bir şekilde almamız lazım. Nereye?
Meşalen var mı? Aa tam yerine ışınlandın ha.
Dur. Yumurta nerede oğlum ya? Eğer ben ne yapayım yumurtayı, ben gidiyorum.
Dur getireceğim seni şey, şey yapacağım.
Yumurtayı aldı gel bana ya. Yumurta nerede?
Meşalem yok ki.
Benim var işte.
Tamam gel bekle gel.
Tıklamasaydın yumurtayı ne yapayım dur.
Gel gel.
Az dur.
Biliyorum yerini gel gel.
Gördüm yumurtayı dur. Şurada bir yerde.
Nerede? Şurada gel.
Hı.
Bak şurada. Yok, burada yok. Daha gel şurada şurada.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Buldun mu?
Nerede hadi? Hadi nerede? Şu yumurta nerede? Ben o atlamak isteyip oyunu bitirmek istiyorum. Hadi sene. Oğlum.
Nerede yumurta ya? Yumurta yapamadın değil mi?
Tıkladın yumurtayı değil mi?
Ben tıklamadım.
Ama yok. Ya
Burası değil işte. Benim öldüğüm yer burası değil. Bruce Lee.
Bruce Lee mi? Ha ben atlayacağım artık.
Aa buldum gel sanırım. Gel gel buldum buldum gel. Bak burada.
Abi az dur ya. Nerede? Tamam. Dur alacağım.
Dur oğlum altını kır.
Tamam. Aldım. End yumurtası, ejderha yumurtası aldım. Hadi yürü gidelim. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Hayır daha şey yapacağız. Bekle.
Daha ben gidiyorum, hadi seni bekleyemem.
Lan oğlum daha şey yapacağız ya. Elektronik yapacağız.
Sen sen bu sen bulursun, ben atlıyorum.
Sana bulamam artık.
Bitti. Minecraft'ı bitirdim bak. Minecraft'ı bitirdim. <laughs>
Oha.
Evet yanında ışınlanacağım, tamam mı? El tablo falan.
Dur okuyayım bakayım ne diyor.
I see you man Hura M J diyor. Çok güzel.
Belki İngilizcem yeter. Yetmedi.
Neyse geçelim ya. Acaba nerede doğacağım çok merak ettim. E sen burada doğduk. Evet ben normal dünyaya gideyim mi?
Gitme.
Videoyu bitiririm mi, ne yapayım oğlum? At.
Çünkü bir dakika bölüme başlayalım.
Bitireyim.
Kaç dakika olduk ya?
on yedi, on sekiz,
yirmide bitirirsin bırak.
yirmi, yirmi beşte bitirelim.
Niye?
Oğlum, bir dahaki bölümde yaparız ya, ne uğraşıyoruz?
Ama bir dakika bölümde şimdi çekeceğiz.
He. Neyse arkadaşlar görüşürüz.